Bodrum'da üç katlı bir binanın ikinci katında çıkan yangın itfaiye ve vatandaşlarca söndürüldü. Edinilen bilgiye göre Bodrum'un Torba Mahallesi Zümrütevler sitesinde Halil Şataf'a ait üç katlı bir binanın orta katında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Konutun zemin katında oturan komşuların yangını fark etmesi üzerine olay yerine yüz on itfaiye ekipleri çağrıldı.
Bu kadar, bu kadar sıkıntı olduğunu bilmiyorum. Buzdolabı. Hı? Buzdolabı yanmış ya.
Eve balkondan giren ekipler yangına müdahale etti. Kısa sürede kontrol altına alınan yangında evin büyük bir bölümünde maddi hasar meydana geldi. Ev sahibi Halil Şataf yangın sırasında evde olmadığını söyledi. Yangını komşularının gördüğünü ve kendisine haber verdiğini belirten Şataf,
Senin mi?
Kim buldu yangın çıktığını, komşular mı söyledi?
Komşu alt komşu buldu. Kiraladığı komşu.
Ev boştu sanırım, öyle mi abi?
Boştu boştu.
Neden çıkmış abi?
Boştu.
Al şu lambayı, bendeki lambayı.
Hiç bilmiyorum.
Tamam.
yangını evde oturdukları sırada duydukları gürültü sonrasında fark ettiklerini anlatan mahalle sakinlerinden Mehmet Kartal,
Sen
Önce hırsız mı sandınız olayı?
Önce hırsız zannettik.
gelirken ne kadar rahatım biliyor musun?
Sonra kapıyı açınca anladık yangın olduğunu.
Zaten o mi gönderdim bu?
yangın kontrol altına alındıktan sonra evde soğutma çalışmaları yapıldı. Polis ekipleri yangınla ilgili soruşturmasını sürdürüyor.